Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. O zaman boş yapmadan videoya başlayalım arkadaşlar. 3 saat sonra şey geliyor, ona da özel bir video yapacağım. 5 Ekim'de adaya kaos geliyor diye onun da videosunu yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman boş yapmadan çabucak videoya geçelim arkadaşlar. Dur, videoya geçmeden önce arkadaşlar içerik üreticilerine UGC90. Aynen bunu yazarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Beni desteklemiş olursunuz. O zaman boş yapmadan videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden ranked oynuyorum arkadaşlar? Çünkü ranked'im rankta platin oldu. Victoria oldum bir kere arkadaşımla. Sonra benim bu skinini açtı Ferina'nın. Sonra bunun aynısını elması. Ondan sonra da Elite'i de açacağım arkadaşlar. Bunu da inşallah açarız. O zaman başlıyoruz arkadaşlar videoya. Kuzenimin kanalının adı da arkadaşlar Sezgin Pro 45, onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Beni olursanız abone olup like atarsanız onun kanalına da arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz video başlasın. Arkadaşımla VS videosu izleyenler arkadaşlar like atsın ve abone olsun arkadaşlar. İstemeyenler de sadece abone olsun, istemeyenler de. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Ha, bekliyoruz ve başladık arkadaşlar. Arkadaşlar platin olunca çok mutlu oldum. Bu skinler eğer kalırsa en mutlu insan olurum dünyaya. Yani diyelim sonra yeni bir sezon Battle Pass geldi. Feline skinleri derecesize düşmez inşallah. Yani inşallah platin kalır. Ya da sonsuza kadar inşallah platin olarak devam ederiz. Öyle olsaydı çok güzel olurdu. Şöyle. Arkadaşlar size pro oynamak için ayarlardan usta building şeyini yapıyorsunuz. Bir şuraya basın, bir şuraya basın, bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle build'leri yapacaksınız. Önünüze gelen kişiyi de şuna basacaksınız. Ondan sonra zaten siz AUG'unuzun bu scope'u varsa arkadaşlar onlara direkt tek atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuradan sayaç yanıyorsa gideceğiz. Sayaç yanmıyor arkadaşlar. O yüzden şuradan Salim sinemaya atlayalım diyeceğim. Orada çok kişi oluyor. Oradaki bütün kişileri öldürüp sonra gidip Emma First'ı öldüreceğiz. Planımız bu. Ondan sonra da Victoria olacağız. Tabii ölmezsek adamlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi benim atlama şeyim var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi diğer Marvel sezonundan Galactus'un kafası var. Sanırım bunu diğer videomda da demişim arkadaşlar. Demiştim sanırım. Hatırlamıyorum. Gitmemiz gereken yer şurası sanırım. Çünkü orada güzel şeyler çıkıyor. Öyle bir taktik yap. Yok, orada yok arkadaşlar. Gitmemiz gereken yer Abi. Burası ağzına. Ya abi nasıl direkt vuruyor lan bu bana? Lan au au sinir. Nasıl sinirim var of ya. Videonun en başında böyle bir sinir. Of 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 ah. Eksi kaç yedik abi? Eksi 4 yedik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam edeceğiz. O zaman bu oğlum bu yükleme ekranı ya. İlk kez bla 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 bla. Arkadaşlar rankım işte platin oldu. Bunun aynısını diamond yani elmas, ondan sonra elit, şampiyondan derece efsaneye kadar çıkaracağım arkadaşlar. Bu da beni en azından çok ama çok mutlu eder. Şampiyon olsam bile mutlu olurum. Efsaneyi istemiyorum. En azından bir diamond ya da elit olayım bana yeter arkadaşlar. Elit. Belki şampiyon da olurum. Bakayım benim arkadaşım hangi skill'i takıyor çünkü onda da var da. Aa doğru. Yok onda. Arkadaşlar bu gidonu da nasıl bu gidonu alınır diye bir tane video çekeceğim. Çok kolay, ücretsiz bir şekilde Epic Games hesabına giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da işte size bunu kopar GG'yi veriyor. Arkadaşlar bunun eski dansı, ilk şeyi daha güzeldi. Tabi düzenleyebiliyoruz sanırım. Bakacağım az sonra düzenleyebiliyoruz mu diye arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden buradaki pickaxe'ı takmıyorum bundan sonra? Çünkü bu pickaxe artık bilmiyorum, sevmiyorum arkadaşlar. Bu pickaxe bir daha gelmeyecek. Çünkü bendeki pickaxe Chapter 4 sezon 2'deydi. Oğlum bu nasıl paraşüt lan? Arkadaşlar bu build oynuyorsanız yapmanız gereken şey pickaxe'ı kırıyorsunuz arkadaşlar. Ne pickaxe'ı şey. Build kasıyorsunuz arkadaşlar. Özde gelin adamı da şakur şukur build'lerle. AUG oyunun en iyi taramalısıdır arkadaşlar. Mesela diyelim bir parça build yapacaksınız. Hemen alıyorsunuz. Üstünüzü başınızı kapatıyorsunuz. Bir cam yapıyorsunuz. AUG'unuzla adama tek tek vuruyorsunuz. Taktiğimiz bu arkadaşlar. Şuradan ya Salim sinemadan bıktım harbiden lan. Nereye gidelim? Burada atladım abi. Nitro noktasına gideceğim. Çünkü ya da şuraya gitsem. Evet oraya gideyim ya en iyisi. O en iyi şeydir. Orada Iron Man yoksa biraz kötü olacak. Ölürüm yani. Herkes oraya gidiyor Iron Man var diye.
Var tamam. Yok problem var. Oğlum nerede? Şansa bak lan. Lan böyle şans. Lan nasıl yok? Kaldırdılar mı ondan aynı içini? Ne oldu lan? Oha! Dur şuradaki alandaki bütün şeyleri toplayayım da kendileri alamaz. En azından. Arkadaşlar bu akşam şey geliyor. Doktor Doom'un adaya büyük, büyük kaosu geliyor. O da beni çok heyecanlatıyor arkadaşlar. İnşallah öyle bir problem olmaz. Yani ben size söyleyeyim. Bizi geriye götürmesi için bu sefer kötüler kazanacak. Her şey her gün iyiler kazanacak diye bir şey yok yani. Sadece filmlerde öyleydi arkadaşlar. Şuradan biraz daha kitimizi gidip dolduralım arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza bakarız. Şimdi biz lootlanacağımız kadar lootladık. Şimdi buradaki adamlara rushlayacağız. Algımız dediğim bu. Algınızda scope varsa en şanslısınız. Bir de mitik algınız. Gerçekten. Çünkü ben mitik algımı arkadaşımla bir adama tek atmıştım kafasına ve Victoria olmuştuk arkadaşlar. Siz de bu taktiği kullanabilirsiniz ama yeni başlayanlar için ben size zero build'i şey yaparım. Bu build'i de nasıl yapıldığını bir gün PlayStation'dan öğreteceğim. Bu gidon nasıl alınacak diye de yapacağım. Her zaman diyorsunuzdur ne zaman çekeceksin Valorant diye. Arkadaşlar Valorant hesabım banlandı. O yüzden biraz beklemek lazım. Banlanması bittikten sonra Valorant hesabımın Valorant videoları da gelmeye devam edecek. Yani başlayacak. Burada adam yok. Araba lazım bulmam. Orada araba vardır. Şöyle arkadaşlar. O içerik üretici destekleme kodunu girirsiniz de beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yeni bir level atladık. Saklan. Nereye gidiyoruz lan? Ne? Aynı yerden çıktık. Vallahi hiç bir şey anlamadım. Vallahi boşuna girdik. 5 saniyemizi harcadık. Oğlum hangi taraftan lan bu? Lan ben oğlum, ters taraftan gitmişiz. Şurası benzinlik bak. Haritada gösteriyor zaten benzinlik şurada.
İnşallah benzinlikte de araba vardır. Yoksa çok kötüyüm. Çok kötü şansım var demek. Dikkat et. Ya bunlar bot lan, ne bakıyorsunuz bunlara? Ulan ben buna mı öleceğim? 40 yıllık ünlü olmuşum ben diğer Battle Pass'ta. Ne? Kim öldürdü lan bunu? Aa, ben öldürmüşüm. Canı herhalde azdı. Oğlum aniden şimdi çıkınca biraz korktum ben yani. Bir adam falan vardır sandım da yokmuş hiçbir kimse. Oğlum hiçbir araba yok ya. Bu nasıl bir şans ya? Olsun arkadaşlar, şuradan devam edebiliriz. Şöyle. Telefona bir mesaj geldi. Dümdüz uçarak. Oğlum. Şöyle. Oğlum boşuna kitimi harcıyorum. Dur, şurada uçma şeyi vardır şimdi, hemen oraya gideceğiz. Skopu var değil mi? Yok lan. Oğlum bir skoplu av bulamadık. Şurada silah değiştirmiş. Hep bana mı denk geliyor bunlar? Abi Salim sinemaya doğru gidelim. Adamlar orada birbirlerini... Yok, gitmeyelim. Kesinlikle orada öleceğiz arkadaşlar. Çünkü orada box fight var ve ben çok iyi build yapmayı bilmiyorum. Ama en azından biliyorum. Şöyle eğilelim arkadaşlar gizlicene. Biz görmesinler. Oğlum nasıl bir box fight dönüyor lan burada? Bak adam orada. Onu sıkarsam beni görecek. Boşuna yerimizi belli etmeyek arkadaşlar. Burada saklanalım. Kendi illa birisi birisini öldürecek. Birisi birisini öldürdükten sonra zaten arkadaşlar anladınız. Ben öldüreceğim onları zaten. Bir tane kişi kalacak ortada. Medalyonlu da değiller. Şurada arkadaşlar. Oğlum nerede kaldılar? Savaşıyorlar mı belli değil lan. Yok abi, ben bunlara hiç bulaşmayacağım. Çok yanlış bir seçim olur bu yoksa. O yüzden abi gitmemiz gereken yer... Oğlum başka bir çarem yok lan. Ne tarafa gidersem gideyim yol şeye düşüyor.
Şuradaki benzinliğe bakayım, orada da araba yoksa yuh diyeceğim zaten de. Oğlum bu arabalar kalktı mı, gitti mi, etti mi hiç belli değil lan. Gerçekten Fortnite'tan soğumaya başladım çünkü sniperlar da götürdüler. Her şeyi götürdüler abi. <laughs> Bu da benim sinirimi bozdu biraz. Ne güzel sniper'la böyle alıyorduk. Tamam. Diyelim ki burada scope var. Ya, harcamayacağım işte, sıkıyorduk tek adam. Piu, Victoria'lı oluyorduk. Benim sniper'la bir Victoria'lım var. Ama eskilerden. Oğlum bunda scope yok değil mi? Yok, hala bunda da scope yok. Yok. Ha benimki nasıl bir şans, adamların ki şansa ya. Araba yok. Buna bari scope olsun. Yalvarıyorum. Tamam, bu daha iyi abi. Olsun. Arkadaşlar bak bir build fight çeviriyorlar şurada. Ne olacağını hiç bilmiyorum ama bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar hiç bilmiyorum ama bir şey yapıyorlar. Çok dikkatli olmak lazım. Adamlara da ölmememiz lazım. 22 kişi kaldı, medalyonlular. Şurada. Onlara hiç bulaşmayacağım. Zaten tek kişiler ama kötü bir haberim var. Çok iyi mitikleri var abi. Bir de AUG'u var yani. Oyunun en güçlü skoplu AUG'u var adamda. Çünkü ama first AUG bırakıyor bildiğiniz gibi. Oğlum, sıkıyorlar bir. Tamam. Sakin. Bak. Şurada arkadaşlar. Şurada. Bak. Şurada abi. Bak kimle savaşıyorlar. Abi durun. Pusacağım. 22'ye kaldım, son 22'ye ölürsem çok kötü olacak. Oğlum ne lootlanıyor 2 saat adam. Yok, sıkarsam beni görecek. Kalmış abi ya. Tek çarem onu öldürmek, evet. Uzun sürmemesi lazım. Tekte almak lazım bu küçük veleti. Tekte almak lazım bunu. Nasıl yapacağız şimdi? Ben buradan gitsem oradan beni bulur. Ben ortadan gitsem beni bulur. Orada zaten bak velet. Bak sıkıyor bana. Bir işkillendi şimdi o.
Bana buraya doğru bakıyor. Lan ne yapıyor bu deli? Vurduk. Adama vur. Gördü beni. Gördü beni. Artık yapacak hiçbir şey yok. Gördü beni o. Artık bir box fight'a geleceğiz küçük bir tane botçukla. Ha, Peter Griffin'miş. Tamam. Oo, shut the fuck. Nasıl lan? Oğlum beni Peter Griffin neyle öldürdü lan? Oo, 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 hiç. Plus 8 ne? Artı 8 ne? Oo, oo. Artı 8 ne abi? Abi adam akıllı bir şey yapamıyoruz lan. Arkadaşlar. Buradan başka bir map oynamayı düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum. Bir şey satın almadan önce bu kodu girerseniz arkadaşlar, beni çok mutlu edersiniz. Benim V papelim olmadığı için alamıyorum bir şey. Ama şanslıyım ki 2 gün sonra lan burada bir sonraki ödemen 7 Ekim 2024 tarihinde olacak. Bana bir V papel verecek ama bunları vermeyecek. Onun için 5 ay daha abone olmam lazım. Hiç gerek yok abi. Hiç. Şöyle Battle Pass'ımı şöyle görev ödüllerinden ne kadar ilerledik diyecekken hiçbir şey ilerlememişiz arkadaşlar. Biraz biraz Battle Royale'ın başında sayaçta bekleyelim. Neden Battle Royale diyorum arkadaşlar? Hem orada sayaç yok. Hem diyelim ki rankette var arkadaşlar sayaç. Hem rankımızı kaybederiz orada, o kadar bekleyeceğiz de. Bu yüzden olmayacak. Şöyle. Herkes bir emot yapıyor arkadaşlar. Bugün mağazaya sahte Floss gelmiş, sakın almayın. Floss gelse bile almayın. Boşuna emota para. Ben şimdi neden yapıyorum? Çünkü eskiden almıştım krediyi. Eskiden o kadar değildim şey yani.
Arkadaşlar sayaç burada. Yanıyor mu? Yaz be. Yanıyor yani, demek oluyor ki sizi sayacın etrafında biraz şeyler teori paylaşıp gösterebileceğim şeyleri arkadaşlar. Şöyle. İlk olarak kendimize lootlanmamız lazım. Çünkü adamlar bizi çok kolay öldürebilir. Arkadaşlar sizin için o kadar gizem falan yapıyorum. Bir kanalıma abone olup like atarsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Sayaç bekleyeceğim videoda araba olur. Normal oyun oynayacağım videoda iki tane araba bir de. Dur. Şunu alalım arkadaşlar, daha iyidir bu. En azından spor araba gibi. Şimdi sayaca gideceğiz. Biraz bedava kill alalım. En azından levelimiz artar arkadaşlar. Lan! Lan bari sayaca baktırmadım be. Salak. Bu arkadaşlar özür dilerim. Ama bu gerçekten bir geri zekalı ya. Tekrardan. Ya da dur. Ekipli yap. Yok ya da tekli hadi. Hiç kimse oynamıyor zaten. Fortnite'tan soğudular. Bunu en azından sileyim. Çünkü hiç oynamıyor Fortnite abi. Arkadaşlar. Ama sileceğim bu Enzo Gamix kim lan? Ekledi beni bir tane hacker gibi bir bokluk adam. Arkadaşlar arkadaşımın kanalı da Blox Fruit Delisi, onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Mutlu edersiniz beni. Hem dayımın kanalı hem de kuzenimin kanalı var arkadaşlar. İkisini kanala abone olup videolarına da like atarsanız ben de mutlu olurum arkadaşlar. Bir de mağazaya oradaki kodu girerseniz çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar, Salim sinemaya değil lan. Sayaca ineceğim. Zaten ben unuttum bunun sayaç şey olduğunu. <laughs> Biraz kafam gitti. Sayaca bir baktırmıyorlar be. Ya 100 bin kişi iniyor, bir event çektirmediler be. Vallahi sinirim bozuldu. Şimdi hepsini öldüreceğim. Hiçbir şey diyemeyecekler bana, bak sinirimden. Şöyle dolduralım hemen kit. Önce sağlık önemlidir. Her şeyden önce sağlık abi. 2 saat 14 dakika. Arkadaşlar, 2 saat 14 dakika kalmış. Bu beni mutlu etti. 2 saat sonra Chapter 2'ye dönüyoruz be. Ağzını sıçayım ya. Lan botlar. Lan ne yapıyorsunuz lan botlar? İki tane bot gelmiş yanıma. İki tane bot. Yok, üç tane, dört tane bot. Beşincisi bot. Altıncısı level bot. Yedincisi company bot. Lan ne yapıyorsun lan bot herif? Lan bu kadar bot olamaz lan bir çocuk. Oh, shut the hell. Oh, what the fuck. Oğlum, bir mini event çektirmediler. Sıçacağım ağızlarından hepsini şimdi. Bence ben videoyu kapatmam lazım. Vallahi. Billahi da. Al bir şeyler diyeceğim ama telif yiyeceğim diye kendimi zor tutuyorum. Bence burada bu bitmelidir arkadaşlar. Şurada durdurayım.
Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum tekrardan. Umarım iyisinizdir. O kadar şey yaptım. Tekrardan söylüyorum. Mağazaya UCS 90'ı yazmayı unutmayın aralıksız. Zaten burada yazıyor arkadaşlar. Onu da yapıp bir şey satın aldıysanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Zamanım dolmadan bir son vedalaşalım. Sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.